Annesine bakıyor, ben Müslümanım diyor, yaşamıyor. Babasına bakıyor, ben Müslümanım diyor, yaşamıyor. Eve geliyor, küfrünü yapıyor, gıybetini yapıyor, dedikodusunu yapıyor. Camiye gidiyor, geliyor, onun bunun aleyhinde konuşuyor. Tarikat aleyhine Allah'ın dostlarından uğraşılmaz. Allah diyenlerle uğraşılmaz. Allah diyenlerin aleyhinde konuşmak doğru değil. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Zülcelal Hazretleri siz suizanda bulunmayınız, gıybet etmeyiniz. Suizanda bulunduğunuz insanlar indi ilahimde sizden iyi olur da benim indimde onlar sizden çok üstün olur, çok iyi olur ama sizler bilemezsiniz. Benim dostlarıma, beni zikir yapan dostlarıma dokunmayın. Eğer dokunursanız ben size harp ilan ederim. Harp yaparım. Başınıza sıkıntılar, musibetler, belalar veririm diyor. Için Allah diyenleri nerede olursa olsun sevelim. Herkese iyilikte bulunalım, ihsanda bulunalım. Bizim dinimiz İslam dini, Allah'ın dini. İndallahil İslam. İlahi bir nizam. Hiç kimseye kötülük yapılmaz. Hiç kimse incitilmez. Buraya bir tane memurmuş. Sonradan söyledi polis memuru olduğunu. Sivas'ta dedi, yaktılar, ah şu Aziz Nesin'de bir öldürselerdi falan. İşte Sivaslılar şöyle yaptı, böyle yaptı deyince dedim sen Kur'an-ı Kerim okudun mu dedim. Biraz. Peygamber Efendimiz'in hayatını okudun mu? Biraz. Sen dini bilmiyorsun. Sen dini bilmiyorsun. Eğer dini bilseydin hiçbir Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ateşle azabı değil, birbirlerinizi incitmeyin diyor. Birbirlerinizin aleyhinde gıybet yapmayınız diyor. Suizanda bulunmayınız diyor.